Herkese merhaba. Bugün küçük bir kutu açılım videosu yapacağım. Artık ona kutu mu deriz, zarf mı belli değil. Fakat e, bu da Amazon'dan geldi. Amazon'u seviyoruz. Niye? Abi her türlü kutulaması on numara. Bunu daha önceden almıştım bir adet. E, yurt dışından geldi. Bu ne var burada? İsterseniz beraber açıp bakalım. Şu hadise çok hoş. Çok başarılı bir çalışma. Bunu açıyorum. Buradan çıkan şey ne? Evet. Buradan çıkan şey bu. Bunlar artık işimiz yok. Bunu kenara çekiyorum. Burada Watch için, kırk beş milimlik Watch için bir adet ekran jelatini var. Şimdi bunun kısmetse uygulamasını da hemen videonun arkasına ekleyeceğim. Çok aman aman bir şey yok. Ne var? İşte bunu açıyorsun. E, güzelliği içinden üç adet çıkıyor. üç adet jelatin, yani şeffaf jelatin, böyle etiket gibi. E, kırılmaz cam gibi bir yapısı yok. Ama güzelliği abi, şimdi mesela şurada zaten kuruluma ait bir takım açıklamalar var. Burada üç adet jelatinimiz. İşte burada da garanti kartı bile varmış içinde. Klasik uygulama için bize lazım olacak şeyler. Şimdi bundan bende bir tane daha vardı. İçinde üç tane vardı bunun. İkisini kullanmıştık. Bir tanesi kaldı. O bir tane kalan bir taneyi saate uygulayacağım. Onu da e, eğer başarabilirsek, becerebilirsek videonun arkasına ekleyeceğim. Bunlar da yedek olacak bir nevi. Çünkü bu kabaca on on iki güne falan geliyor. Öyle de olunca ister istemez herhangi bir şey olduğunda anında müdahale edebileceğim pozisyonda olsun diye bunları da yedek olarak barındırıyorum. O zaman bunları kaldırabiliriz. Alta linkini de bırakırım. Bunları kaldırabiliriz. Şimdi ben uygulama videosuna geçeyim. Ee, oradan siz de devam edersiniz. Beğenip paylaşıp abone olursanız da çok on numara enfes bir iş olur. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Jetech ve Amazon'a buradan tekrardan selamlar olsun. Herkese merhaba. Bugün elimde bir adet Watch sekiz için aldığım Screen Protector veya ne diyeceğiz ona, ekran koruma jelatini var. Bunu uygulamasını göstereceğim. Onun videosunu çekmek için buradayız. Bu Jetech marka, şurada yazıyor. Amazon'dan almıştım bunu. Yurt dışından geliyor bu. Gelişi biraz uzun. E, kabaca iki hafta kadar sürüyor ve güzelliğine içinden üç tane çıkıyor. Daha önceden e, Watch'a uygulamıştık. E, şöyle bunu çıkarsam daha güzel olur belki. Sonrasında şu şekilde kalktı. Önce ufaktan bir kalktı. Bizim kerata bunu biraz oynatınca sonra komple kalktı. Ben bunu önce bir kapatayım. E, sistemi kapat. Neredeydin abi? Şurada olmalı.
Evet. Seni bir kapatalım. Sonra uygulamasını gerçekleştirelim. Aşağıya da bu ürünün linkini bırakayım. Çünkü gayet başarılı. Daha önceden başka ekran koruyucular denedim ama bu çok tatlı, on numaraydı. Hatta bir kasa aldım gene Jetech'in. Jetech'in ürünleri gayet başarılı. Komple kasaydı. Önünde camla beraber. Yani kendi camı da vardı, koruyucu camı. Fakat o ürün beni çok tatmin etmedi. Dokunmatik hissiyatını tamamen öldürüyor neredeyse. E, şimdi bunu çıkaracağız ve uygulamasını beraber yapacağız. Ümit ediyorum. E, çünkü burada tek kaldı. üç taneydi ama daha önce e, buna ve bir başka watch'a, Watch diye kırk beşlik bir watch'a onu uygulamıştım. İki tane kaldı. Şu şekilde zaten görüyorsun. Jelatin yumuşak. Yani tam bir jelatin bu. Evet, bunu böyle ayıralım, kenara koyalım. Şimdi bunu haliyle temizlemek lazım bir miktar. Onu da şöyle yapacağım. Şimdi bu watch arkası biraz şey olduğu için e, nasıl derler, pürüzsüz, öyle kayıyor. Öncelikli olarak onu bir temizleyeyim. Sonrasında da ürünü bir uygulayalım. Bakalım nasıl olacak. Yani bunu böyle kullanmak e, olur mu bilmiyorum ama tabii insan ekran çizilir diye de korkuyor. O korkular da haliyle ancak böyle jelatinlerle ortadan kalkıyor. Evet, nispeten güzel oldu. Şimdilik bu dursun. Ürünü çıkaralım. Bunun içinde üç tane vardı dediğim gibi. Şu şekilde bir bant çıkıyor. Şu ürün. E, bu baloncukları gidermek için. E, bu da başka bir üründen e, kalan, sanırım ekran, e, iPhone'un ekranı için almıştım. Bu da yine onun ürün olması lazım. Bu dust, yani toz, ne derler ona, sticker'ı iş görüyordu. O yüzden onu da orada tuttuk. E, bunu güzelce temizlemek lazım. Uygulaması aslında güzel, rahat. Pek pek sıkıntılı olacak e, türden değil. Gerçi bunu uygulama yapmayalı epey bir zaman oldu. Unutmuşuzdur ama e, ümit ediyorum tek de halledeceğiz. Çünkü bu tek kaldı. Tek kalınca da ister istemez abi haliyle ne oluyor? Biraz sıkıntı olabiliyor. Evet, bir, iki, üç, dört. Öncelikli olarak şu tepeden vereceğim bunu. Sonra kaydırarak halledeceğiz. Bakalım becerebilecek miyiz? Şunu şöyle biraz daha temizleyeyim. Hatta üstünden bir de kuru bezle geçelim. Aynen. Kovancılar Optiğin de reklamını yapmış olduk. Güzel oldu gibi. Herhangi bir toz yok gibi görünüyor ama yine de bu icatla tabii cırt cırt yapacağız. Aslında bunu yıkasaydım iyiydi ya. Arada bir watch'u çıkarıp sabunla yıkıyorum. Çok fazla sabun ve şey değdirmeden çok tatlı oluyor. Bu çok çılgın. Abi şunun ebatına bakar mısın? Fantastik bir şey. Eğer açabilirsem. Evet, nihayet.
Aynen, ne kadar çılgın görüyorsun. Hastayım sana. Çok güzel. Evet. Abi iyi batırdık ya ortalığı. I am sorry. Oldu gibi ya. Son hamleleri de yapalım. Sen biraz bizi bekle. Yapışkanı çok fazla. Ee, öyle olunca da tabii biraz ürkütücü oluyor. Önce bir numarayı soy diyor. Çıkardık biri ama abi çok tatlı olmadı. Geliyor. Fazla kaçırdık bunu ya. Hem de çok fazla kaçırdık. Neyse o zaman ark alt taraftan yapalım. Veya şöyle yapsak böyle de olur. Abi bugün kırmasak iyi bunu. Şöyle üstten hizalıyorum. Biraz kenara çekeceğim. Çok istediğim gibi olmadı ama. Hayda. Ters çıkarınca maalesef böyle enteresan bir durumla karşılaştık. İkiyi de çıkarayım bari. Paket olduk gibi ama hadi hayırlısı. Şimdi bunu kazımam lazım.
Çok tatlı olmadı sanki ya. Yapışmıyor nedense. Nedense hep videoya çektiğimde böyle an-, an-, antin kuntin şeylerle karşılaşıyoruz. Normalde tek de yapıştırıyorum bunları ama muhtemelen herhalde tepe kamerası diye kullandığım telefon biraz müsaade etmiyor ona. Şunları takıp deneyeyim. Saat sabit dursun en azından. Bir ve iki. Şöyle sabit dursa daha mı iyi olur? Evet. Yani kurtarırız bence buradan bunu. Maalesef çok baloncuk kaldı. Bilmiyorum görünüyor mu ama baloncuklar biraz fazla. Toz mu kaldı? O da net değil ama toz kalmamış gibi. Aslında bu işi yaparken birine çektirmek lazım. Böyle tepede kamerayla çok beceremiyoruz bu işi. Öyle görünüyor. Sen neredesin? Şu fıs fısla biraz fıs fıslasam. Ve şununla geçsem acaba faydalı olur mu? Bakalım.
Evet, olduğu kadar diyeceğiz. Ben bunun üstüne biraz gideyim. Burada videoyu noktalayayım. Aşağıya linkini bırakayım. Bu tarz bir ürün arıyorsanız bence bu iş için en güzeli bu. Şu noktaları da ben baloncukları da halledersem eğer çok tatlı olacak. Yapıştırmasını güzel hizaladık gibi ama maalesef ürün biraz beklemişti bu. Birkaç aydır, e, bayağı bir aydır aslında çekmecede duruyor. Belki de yapışkanlığı falan gitti. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğeni, paylaşım, abonelik, şu bu ellerinizden öper. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Son durum bu. Biraz aceleye getirdiğimiz için tabii haliyle böyle oldu. Öğlen arasında bunu yaptık. Biraz da ışıktan faydalanalım diye ama daha makul bir vakit yapsaydık iyiydi. Gerçi bu da yine bize dört beş ay gider. üç dört tane baloncuk kaldı ama sanırım orada toz var. Biraz da e, toz görünmüyor gerçi ama biraz da bekledikten sonra bazen bu baloncukların gittiği de söz konusu olabiliyor. Şu şekilde bir görüntü var. Bence hizalama güzel ama yani bu baloncuklar biraz üç tane kalmış. Hoş olmadı, olsun. Canımız sağ olsun. Evet, kendinize iyi bakın. Beğeni, paylaşım, abonelik ellerinizden öper. Görüşmek üzere. En son hali saatin uygulama yapıldıktan sonra umarım görebiliyorsunuzdur ama sonuç başarılı. Aman aman bir ne kalmadı. Şu üzerindeki kir bu arada. Baloncuk kalmadı. Gayet hoş, başarılı oldu. Şurada bir toz kalmış ama o da artık idare edeceğiz. Çünkü kenarları falan çok güzel yapışmış. O yüzden çok elleşmiyorum onunla. Bunu kullanacağız. Bir daha kalkana kadar en azından bu sağdan soldan kalkarsa. Ben kendim kullandığımda kalkmıyor fakat ister istemez çocuğun eline geçince oradan tırnakları falan değebiliyor ona. Fakat bir şey olursa elimizde artık yedeklerimiz var. Yedekleri kullanabileceğiz. Evet, sağlıcakla kalın. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum.